Merhabalar gönül dostlarım, yayınıma, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hayırlı geceleriniz, huzurlu geceleriniz olsun. Güzel bir geceden hepinize sevgiler, selamlar olsun. Nasılsınız? Umarım sağlıklısınızdır, huzurlusunuzdur. Günün son yorumuyla, günün kahve yorumuyla sizlerle beraberim. Her daim olduğu gibi niyetimdesiniz, dileğimdesiniz. Ben tüm bakımlarımda zamansız zamana niyetleniyorum. Kolektifin en yüksek hayrına olsun diyorum. Denk geldiğiniz zaman gönül rahatlığıyla izleyebilirsiniz. Ama mümkün olduğunca canlı yayınlara katılmaya da gayret göstermelisiniz. Bireysel danışmanlık vermekteyim. Benden bireysel danışmanlık almak istiyorsanız yorumlara sabitlediğim bir WhatsApp numarası vardır. Bu WhatsApp numarası sıfır beş yüz otuz sekiz üç yüz on iki on sekiz yetmiş yedi. Bu WhatsApp numarasından asistanımdan bilgi alabilirsiniz. Ve çalışmalar, bakımlar hakkında, fiyatları hakkında, nasıl bakıldığı hakkında tüm soruları WhatsApp hattından yazınız. Bu yorumların altındaki, bu videoların altındaki yorumlara bakmıyoruz, yetişemiyoruz. Hepsini okuyorum. Yaptığınız yorumlardan haberim var ama özel danışmanlıkla ilgili cevap vermiyorum. Bilginiz olsun. Lütfen WhatsApp hattını kullanın can dostlarım. Niyetiniz niyetim olsun, dileğimiz dileğim olsun derken sizler için harf seçerek uyumlanmaya çalışalım birlikte. İlk harfim Rize'nin R'si, U, Ü, Van'ın V'si, Adana'nın E, A'sı, Niğde'nin N'si, Trabzon'un T'si, Edirne'nin E'si, son harfim ise Konya'nın K'si. Harflerle uyumlanmamız tamamlandıysa birlikte güzel bir bakım olsun diyorum. Haydi bakalım sen de niyetlerini, dileklerini ve ardından pozitif enerjilerini gönder. Ondan sonra birlikte bakıma geçebiliriz. Hazırsan ben hemen başlamak istiyorum.
Can dostum, ilk telveme yansıyan bir kar tanesi fincanında var. Bunun anlamı parasal olarak büyük bir kazanç elde edeceğini gösteren çok hayırlı, çok iyi, çok önemli bir semboldür. Duygu ve düşüncelerinde alan, duygu ve düşüncelerinde planladığın bir işin, işinden dolayı elde ettiğin bir geliri, bir parayı ifade etmektedir. Ama şu an o konuda netlik yok. Yani netlik elde etmemişsin. Bir karmaşa var. Fakat iki vade içinde çok iyi bir döneme gireceksin. Girdiğin dönem paralı bir dönem ve gerek parasal gerekse manevi olarak hayal ettiğin bir konuyla alakalı güzel gelişmeler hayatına dahil olacak can dostum. Evet. Aslında çektiğin sıkıntılar, yani hayatın boyunca her ne anlamda olursa olsun, hangi alanda olursa olsun birçok sıkıntının, çektiğin sıkıntıda sabırlı olduğunu görüyorum ve gerçekleşen senin için hayırlı olacaktır diyorum. Sen e, belki çabuk istiyorsun, çabuk olmasını istiyorsun ama ne kadar çabuk istesen de zamanı gelince olacak ama senin tercih ettiğin gibi olacak. Ve ben senin bu olaydan çok mutlu olacağını da görüyorum. İnşallah yakın zamanda mutlu olacağın günler gelecek. Sabretmişsin, sabrının meyvelerini alacaksın. Özellikle e, gönlündeki muradın, parayla ilgili muradın yüzünü güldürecek. Ama gönlünde muradın parayla ilgili değil de bir kişiyle ilgili ise ve bu kişiyle ilgili gece gündüz aklında ve hayallerin varsa, hayalindeyse, bu kişiyle hayal kuruyorsan Her yaşantına, her fikrine, her zikrine, her duana onu da dahil ediyorsan, o kişiyi yanında istiyorsan gelecekte güzel bir beklentiniz, yaşantınız olacağını bilmelisin. Ama benim bahsettiğim çok büyük bir aşksa, benim bahsettiğim hiç vazgeçmeyi düşünmediğin bir aşksa olacak. Ve gelecekte birlikte olacaksınız. Ben bu kişiyle seni mutlu görüyorum. Ben bu kişiyle senin mutluluğunun pekiştiğini görüyorum can dostum. Özellikle e, bu kişiyle ilgili bir dileğim, muradım varsa hemen aldım, kabul ettim de. İş hayatınla ilgili sallantılar yaşadığını, ard arda peş peşe sorunlar geldiğini görüyorum. Ama seni seven insanlar var. İşte seni seven insanlar sayesinde de bu pürüzleri aşacaksın. Üzerinde bolluk, bereket. Hanende bolluk, bereket görüyorum. Bolluk, bereket de eksik olmayacak. Değer veriyorsun, değer alacaksın. Kime değer gösterdiysen misliyle alacaksın. Kime iyilik yaptıysan misliyle alacaksın. Kime sabır gösterdiysen sabrını alacaksın. Ve emin ol, adında soyadında Zonguldak'ın Z'si, adında soyadında senin Adana'nın A'sı varsa emin ol çok güzel bir gelişme yaşayacaksın. Senin isminde soy isminde bu harfler varsa, aklındaki kişinin isminde soy isminde bu harfler varsa aldım kabul ettim demen yeterli can dostum. Bir kız ya da bir bayan, genç bir bayan ya da bir kız. Bu kişinin yakın zamanda senden bir yardım isteyeceğini görüyorum. Ee, bu istek bir başka şehre gitmek, bu istek başka bir ülkeye gitmek ya da bir seyahat isteği olabilir. Fakat sen bu kişiye yardım etsen de etmesen de bu seyahat, bu gidiş iptal edilecek ya da erteleneceğini bilmeni isterim. Onun için sen gönlünü kırma, göndermemezlik yapma, yardım etmen gerekiyorsa et ama gidemeyecek, iptal olacak bilmeni isterim. Hoş bir sürprizim var. Hoş bir sürprizin karşı cinsten. Sen bayansan erkekten, erkeksen bayandan. Bu konuda hoş bir sürpriz yaşayacaksın. Böyle koşar adımlarla tozu dumana katarak dört nala doğru sana geldiğini ve adeta önüne bile bakmadan tek dileğinin sana kavuşmak olduğunu söyleyebilirim. Ama sen hem düşüncelerinde hem de duygularında yoğunsun, karmaşıksın. Aslında yaşamak istediklerim var. Ama yaşamak istediklerinle yaşadıkların arasında bir kavgadasın diyebilirim. Olmak istediğin yerde değilsin. Çalışmak istediğin yerde değilsin. Olmak istediğin insanla beraber değilsin diyebilirim. Sana hangisi uyuyorsa bu karmaşa, bu kavga içindeysen biraz daha zamana, biraz daha sabıra bırakmalısın. Sonrasında yaşamak istediklerinle yoluna devam edeceksin. Yapman gerekense aldım, kabul ettim demen. Ümidin olmalı. Ümidin olduğu gibi de azminde, çalışma gücünde olmalı. Eğer ümit ettiğin konuda çalışmaya gayret gösteriyorsan emin ol ki yapamayacağın, başaramayacağın hiçbir şey yok hayatta. Zor ama imkansız değil. Bunu unutma. Zor ama imkansız değil. Pes etmezsen, mücadeleye devam edersen güzel olacak. Özellikle sekizli vaat çok önemli. Sekizli vaatte elde etmek istediğin o şeyi elde edeceksin. Sen sekizli vaatlere dikkat et. Ayın sekizi, on sekizi, yirmi sekizi, sekiz gün, sekiz hafta sonra olabilir. Elde etmek istediğin şeyi edeceksin.
Kuyruklu bir yıldızın çıkmış. Uzun zamandır istediğin, uzun zamandır peşinden gittiğin bir muradın varsa bu muradını olmuş bil, bu muradının gerçekleşeceğini bil ve e, bu konuda mücadele etmen gerekiyorsa hiç çekinmeden mücadeleye devam etmelisin. Ama olacağından asla ve asla ümidini bitirme can dostum. Muradın büyük bir dilek. Muradın yaşamını kökten değiştirecek. Hayatında olumlu yönde değişiklikler yaşayacaksın. Ben senin hayatının bir noktasında değil, pek çok noktasında değişim yaşayacağını, başarı yaşayacağını görüyorum. Bu iş, sağlık, huzur, mutluluk, aşk, para olabilir. Kısa boylu, kısayla orta boylu bir esmerin, bir esmer beyefendinin sana vereceği bir haber var. Bu haber, alacağım bu habere sevineceksin çünkü müjdeli bir haber olacak. Bu haber geldiğinde içine su serpilecek. Özellikle bu haberden sonra sürekli düşündüğün olumsuz soru işaretlerinden kurtulacaksın. İnşallah gelen haberle olumsuzlukların tümü son bulacak. Birlikte olmak istediğin arkadaşın, akraban, sevdiğin ya da yakının varsa, özellikle e, geçmişte yaptığın, şu anda yapamadığın ne varsa, ee, örneğin tatil yapmak yapmışındır, yapmak istiyorsundur, yapamıyorsundur. Örneğin bir kişiyle geçirdiğin vakitler vardır, yemek yemek, gezmek gibi yapamıyorsundur. Hayalinde bir insanla yapmak istediğin olay ya da e, bir kişiyle olmak istediğin süreç, bu eylem de olsa kişiyle de olsa önceden yapıp da şu anda yapamadığın ne varsa ikili vaat çok önemli. İkili vaatte yapmaya başlayacaksın.
Ne bileyim dostlarla, arkadaşlarla bir arada olmaksa acısını çıkaracaksın. Sevdiğin kişiyle mutlu mesut olmaksa acısını çıkaracaksın. Ve bu acı çıkarma olayından sonra, yani bugünlerin acısını çıkardığında fazlaca kısmetli bir döneme de adım atacaksın. Ama sana şu netliği verebilirim ki elini neye atsan dolu çekeceksin. Maddi açıdan güzel bir döneme, maddi açıdan çok şanslı bir döneme gireceğin gözüküyor. Yani şanslı gözüküyorsun. Ama senin çok düşünceli ve gerçekten kendini çok yıprattığını da görüyorum. Hastam var. Yatan hastam var. Yoksa haberini alacaksın ama yatan hastan iyileşecek. Telaş ediyorsan, merak ediyorsan, hastanla ilgili bir şey duymak istiyorsan sevineceğini, iyileşeceğini bilmeni isterim. Tabağımın çıkan kısmında neredeyse yarısından çoğunu kaplayan bir duman var. Bu senin son zamanlarda içinde bulunduğun sıkıntının olduğunu işaret ediyor. Ama bu sıkıntının çözümü de hemen kenarında, senin yani yanı başında diyebilirim. Ama sen sadece şu karanlığa odaklanmışsın. Sen sadece bu dumana odaklanmışsın. Oysa ki etrafı tamamen aydınlık. Senin de gördüğün gibi çare var. Burada önemli olan bak çözüm için açılan yolu görmek. Burada önemli olan çözüm için açılan kapıyı görmek. Ama sen bu kapıyı henüz görmemişsin, görememişsin. Aile büyüğün olabilir. Sevdiğin, saydığın bir büyüğün olabilir. Bu bir bayan. Bu kişinin yardımı ve öğütleri, nasihatları, söyledikleri sonucunda sen bu kapıyı, yani bu yolu fark edeceksin.
Göreceksin. İnşallah da hızlıca sıkıntılarından kurtulacaksın. Arkanda bırakacaksın. Hayatında önemli bir noktaya geçiş yapacağın hayırlı bir kapı olacak. Hani deriz ya hayatımın dönüm noktası. Aynen öyle, hayatının dönüm noktası olacak bu gelişme. Penceren açık. Pencereni görüyorum. Pencereden içeriye ışıl ışıl güneş ışınlarının süzüldüğünü de görüyorum. Zaman yavaş geçiyor. Ve sen gerçekten zamanın yavaş geçmesinden şikayetçisin. Önümüzdeki birkaç hafta bu monotonluktan devam edebilir ama ben açıkçası olumsuz bir durum görmedim. Gecikme yaşanıyor ama olumlu sonuçlanacak diyor. Hem ev halkıyla ilgili hem de kendinle ilgili isteklerin olacak. Bu isteklerin değişiklik yapma konusundaysa değişiklik yapma konusunda önüne fırsatlar çıkacağını da görmekteyim. Önümüzdeki haftalarda hayatının her alanında değişiklik yaşayabilirsin. Değişikliği hayatının hangi alanında istiyorsan yorumlara sabitlemelisin. Fakat birkaç hafta dedim, bu değişikliklerin tam olarak tamamlanması iki ay sürecini alacak. Ama isteklerine adım atmış olmak, isteklerin için harekete geçmiş olmak, tamamlanmasa bile, zaman alsa bile harekete geçmiş olman hem motivasyonunu ciddi boyutta yükseltecek hem de hayatına güneş, ışık, huzur getirecek. Kısa süre içinde kimsenin bilmediği, senin de bilmediğin bir gerçek diyelim biz buna. Belki de bir sır diyelim, ortaya çıkacak. Bu sır önemli. Neden önemli? Bu sır yüzünden insanların gerçek yüzünü göreceksin. Sen değil, herkes görecek.
Ama özellikle sen bir kişiye öyle bir ah edeceksin ki emin ol yapıp yaptığına pişman olacak. Ve ahın çok kısa sürede de tutacak. Sen iyi niyetli bir insansın. Her konuda olduğu gibi bu insana da çok değer vermişsin. Sen bu huyundan vazgeçme. Sana hayatının her döneminde her zaman kazandıracak, merak etme. Ama bu kimseyi ahında tutacak. Desteğin var. Destekle beraber hanene iki ayrı birden kısmetin girecek. Bu kısmetle beraber bir kişinin de manevi anlamda arkanda durduğunu, her zamanda duracağını, kendini bu insan sayesinde, bu kişi sayesinde güvende hissedeceğini de bilmeni isterim. Kurdele çıkmış, kurdele kutlamadır. Hemen kenarında beliren uzun bir ferah yolunda var. O zaman şöyle diyebiliriz. Bir kutlama için bir yola gidebilirsin ya da kutlama için yoldan gelenlerin olabilir. Ama benim duru göre enerjim sanki sen bir yola çıkmak durumundasın gibi geldi. Ama bu kutlama gitsen de sana da gelseler hem sevinç hem tatlı bir telaş hem de gelecek vaat ediyor. Bu bir merasim, bir, bir, bu bir doğum, bu bir nişan, düğün, doğum günü, mevlüt, her şey olabilir. Ama bu kalabalık, bu kurdelenin getirdiği umut, mutluluk hayatına değecek. Yorgunluğuna değecek can dostum. Hakkında hayırlısı olsun. Aldım kabul ettim dediğin her şey senin olsun. Yeniden beraberiz. Yarın sabah dediğimiz süreç dokuz otuzda canlı yayındayız. Her zaman olduğum gibi tekrar ediyorum. Mümkün olduğunca yayınlara katılın. Bakın, canlı yayına katılan arkadaşlarımı yorumlara davet ediyorum. Pozitif enerjilerle daha fazla uyumlandıklarını biliyorum. Ben de katılamayan arkadaşlarıma mutlaka bir kere de olsa canlı yayında olmaya gayret gösterin. Saatlere dikkat edin diyorum. Türkiye yerel saatiyle yarın dokuz otuzda yayındayız. Takipte kalınız. Hayırlı geceleriniz, huzurlu geceleriniz olsun. Rabbim yar ve yardımcınız olsun. Hoşça kalın, dostça kalın.